Hey guys, nasılsınız? Bu hafta bana İngilizce öğrenmekle ilgili en çok sorulan sorulardan ikincisi üzerine bir video çekmek istedim. Bu da hocam İngilizceyi nasıl öğrenirizden sonra gelen hocam İngilizceyi ne kadar sürede öğreniriz olacak. Bunun hakkında konuşacağız ama önce intro gelsin. Evet, İngilizce öğrenmek dediğimiz zaman insanlar bunu kısa zamanda yapmak istiyorlar. Çünkü genellikle İngilizce öğrenmek için ayırmaları gereken asıl vakit olan ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite, belki bu süreleri atlamış oluyorlar. Veya bu sürelerin birçoğunu kaçırmış oluyorlar. Asıl öğrenmeleri gereken, öğrenci olarak ayırmaları gereken zamanı harcadıktan sonra böyle bir soruyu bana yöneltiyorlar ya da benim gibi birçok İngilizce öğretmenine, birçok hocaya bu soruyu yöneltiyorlar. Bu sorunun tabii ki de kesin ve net bir cevabı yok. Öncelikle kişiye göre çok değişiyor. Öğrenmek için ayırdığınız vakte göre çok değişiyor. Dile yatkınlığınıza göre çok değişebilen bir sonucu var. Yani herkes aynı sürede öğrenmiyor. Ancak genele baktığımız zaman şöyle bir yorum yapabilirim sizlere. Üniversitelerimize bakmak istiyorum. Üniversitelerimizin hazırlık sistemleri var. Liselerdeki hazırlık sistemleri de hemen hemen buna benziyor. Genel İngilizceyi öğrenmek üzerine konuştuğumuz zaman üniversitelerde biz şunu yapabiliyoruz. Eylül ayında öğrenciler kayıt oluyor, okula başlıyorlar ve Haziran ayında hazırlıktan mezun oluyorlar mesela. Bu süre zarfında öğrencileri taşıyabildiğimiz, sağlıklı olarak taşıyabildiğimiz saat yükünü sizlere açıklayacak olursam otuz üç haftalık bir süre içerisinde haftalık yirmi dört saat ders görerek öğrenciler otuz üç hafta, yani bir akademik senede İngilizceyi sıfır noktasından orta seviye noktasına getirebiliyorlar. Yani bu da C E R F'e göre, yani Avrupa Dil Ölçeği'ne göre sıfırdan B biri bitirir hale geliyorlar aslında. B ikiye başlar hale geliyorlar ki bu B iki çok da güzel bir nokta aslında. Sıfırdan orta seviyenin sonuna kadar diyelim. Yani böyle düşündüğümüz zaman orta seviyeden de advanced'ın sonuna getirmek için aslında bir o kadar daha yol kat etmek gerekiyor. Bu da iki yıl demek. Yani iki yıl boyunca haftalık yirmi dört saat eğitim alıp, hemen hemen yirmi dört saat bir eğitim alıp iki senede tamamıyla İngilizcenizi sıfırdan advanced seviyeye getirebilirsiniz. Şimdi bu kısımda videoyu terk etmenizi istemiyorum çünkü <laughs> bu çok yoğun bir program ve bunun için sadece vakit ayırabileceğiniz tek yer hazırlık sınıfları. Hiçbir işle uğraşmıyor olacaksınız. Okulunuz olmayacak, bölümünüzle uğraşmıyor olacaksınız ya da çalışmıyor olacaksınız. Haftalık yirmi dört yirmi beş saatlik bir eğitimle, yani günlük bu da beş saat demek oluyor. Günlük beş saat bir dille uğraşıp iki senede onu advanced seviyeye getirebiliyorsunuz. Böyle deyince insanlar genellikle hayal kırıklığına uğruyor ama artık ben bunu açıklarken de dürüst davranmak istiyorum sizlere. Çünkü önümüzdeki müfredat belli, önümüzdeki yük belli ve bu yükü eritmek için yavaş yavaş ilerlememiz gerekiyor. Bunun altını çizmemin sebeplerinden bir tanesi de dışarıda birçok işte uygulama var, birçok kurs var size üç ayda İngilizce öğreteceğini iddia eden falan. Bu gibi yalanlara kanmamanız için. Şu anda günümüzde bunu en iyi yapabilen yerlerden bir tanesi de üniversitelerin hazırlık birimleri. Sadece kendi okulumda değil, Türkiye'deki birçok üniversiteye baktığım zaman hemen hemen sıfırdan orta seviyeye bir akademik senede öğrenciyi taşıyabiliyoruz. Onca çalışma, çaba, öğrencinin çabası, hocaların çabasıyla bu noktaya gelebiliyor. Bu demek oluyor ki yedi yüz doksan iki saat harcam-, harcıyoruz biz okulda. Tabii ki bunların bir kısmı sınavlarla geçiyor diye düşünebiliriz. Ancak hemen hemen yedi yüz yedi yüz elli saati devirmeniz gerekiyor sıfırdan orta seviyeye gelmek için. Ayırmanız gereken saatleri sizlere açıklamak istiyorum. Bu saatler kişiye göre değişebilir, harcadığınız vakte göre değişebilir. İlla yetmiş saat, yüz saat, üç yüz saat tamamladım, şu noktaya gelmem gerekiyor diyemeyiz tabii ki de. Ancak yani yine de kafanızda bir şeyler şekillensin diye bu saatleri sizlere açıklamak istiyorum. Şimdi sıfır A bir arası kısma biz starter diyoruz. Starter seviye. Tamamen İngilizce bilmeyenlerin böyle A B C'den başladıkları bir kısım. Bu kısmı ayırmanız gereken çok da küçük bir kısım bu aslında. Hemen bir, e, temeli, tabanı oluşturan bir kısım. Bunu ayırmanız gereken saat yetmiş saat arkadaşlar. Daha sonra A bir seviyesinde, elementary diyoruz artık. A birden A iki seviyesine İngilizceyi getir, e, A birden A iki seviyesine İngilizcenizi ilerletmeniz için ayırmanız gereken saat ise yüz elli saat. Peki A ikiden sonra A iki B bir arası, yani B bir orta seviye, orta seviyeye kadar gelebilmek için, orta seviyeyi bitirmek demiyorum, oraya kadar gelebilmek için A iki ile B bir arası, yani pre-intermediate seviyeyi tamamlamanız için yapmanız gerekense üç yüz saat ayırmanız. Gördüğünüz gibi giderek saatler artıyor. Starter'da yetmiş saatte, Elementary'de yüz elli saat, Pre-Intermediate'de üç yüz saat ayırmanız gerekiyor. Bir de orta seviye, yani bizim öğrencilerimizin, üniversitedeki birçok öğrencinin yaptığı gibi orta seviyeyi, yani B bir seviyesini bitirmeniz için ayırmanız gereken saat ise iki yüz saat arkadaşlar. Orta seviyeye geldikten sonra birçok şeyi aşmış oluyorsunuz, birçok temeli oturtmuş oluyorsunuz. Üzerine ekleyeceğiniz, çalışacağınız şeyler daha teknik konular olmuş oluyor. Daha, e, işin içerisindeki çeşitliliği öğrenmeye başlıyorsunuz. Ne gibi çeşitlilik? Mesela artık İngilizce yavaş yavaş konuşabiliyor oluyorsunuz ama bunu ne yapıyorsunuz? Bir münazarayla bunu halletmeye ya da hazırlıklı konuşmayla bunu yapmaya çalışıyorsunuz. Ya da yazma diyelim. Artık temel yazma becerilerini geliştirmiş oluyorsunuz ve bunun üzerine ne yapma? Essay, essay türlerine odaklanmış oluyorsunuz. Makale türlerine falan giriyorsunuz. Şimdi peki B bir seviyesini tamamladık ve B ikiye geldik. B ikiden biz bunu C bir seviyesine taşımak istiyoruz. Yani orta üstü, artık upper intermediate dediğimiz kısma doğru ilerliyoruz. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bunun için de yine bir iki yüz saat ayırmanız gerekiyor. C ikiden, C birden C ikiye İngilizcenizi çekebilmek için, yani advanced seviye dediğimiz kısımsa yine bir iki yüz saat harcamanız gerekiyor. Yani, yani şuna baktığımız zaman toplamda sıfırdan advanced sonuna kadar bir İngilizce öğrenmek için hemen hemen bir bin iki yüz saatlik eğitim almanız gerekiyor. Bunlar da tabii ki de farklı becerilere bölünmüş durumda. Tabii ki bu iki, bin iki yüz saati harcarken bir kısmı bunun writing'e gidecek, bir kısmı speaking, bir kısmı reading, bir kısmı listening şeklinde olacak. Yani dört temel beceri ve bunun içinde de grammar, yani dil bilgisini öğrenmeniz gerekiyor bu seviyelerde. Totalde de bizim okula verdiğimiz eğitime baktığımız zaman işte bir senede demiştik biz bunu. Bir ilk sene için ortaya, yani sıfırdan B birin sonuna getirmek için yedi yüz doksan iki saat harcıyoruz demiştik. Ondan sonrakisi biraz daha kısa olduğu için toplamda bin iki yüz bin dört yüz saat arası bir vakit harcamanız gerekiyor. Eğer bunu bir üniversite hazırlık öğrencisi gibi yaparsanız iki senede tamamlayabiliyorsunuz. Tabii ki de bu herkes için geçerli bir şey değil. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Ancak siz bunu iki seneye değil de belki dört seneye yayabilirsiniz. Belki altı seneye yayabilirsiniz ki bunlar çok güzel rakamlar. Daha sindirerek, daha böyle gündelik hayatınıza entegre ederek ilerleyebilirsiniz. Yani hesabımızı böyle yaptığımız zaman şu ortaya çıkmış oluyor. Eğer siz günlük sadece, hani bu bazı uygulamalarda şey var ya, günlük on beş dakika ayırarak İngilizce öğren. Siz sadece günlük on beş dakika da değil bir saat harcarsanız sıfırdan B birin sonuna kadar gelebilmek için bu verdiğim rakamlarda yedi yüz yirmi saat harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, yani yedi yüz yirmi gün harcamanız gerekiyor. Sadece günlük bir saat harcarsanız yedi yüz yirmi günde B birin sonuna gelebiliyorsunuz. yedi yüz yirmi gün dediğimizde bizim iki sene yapmış oluyor yine. O yüzden sizlere şunu açıklamak istiyorum. Birçok, e, kanalımda birçok uygulamadan bahsediyorum, birçok programdan bahsediyorum. Bunların size nasıl katkıları olup olamayacağından bahsediyorum. İngilizceyi nasıl öğrenebileceğimizi anlatmaya çalışıyorum. Bu hayal balonlarını birazcık patlatmak istiyorum. Yani üç haftada İngilizce öğren, işte altı haftalık İngilizce Malta'da, altı haftalık Londra Malta eğitimiyle İngilizce öğren gibi bir gerçek bir dünya yok. Siz sadece bulunduğunuz seviyeyi hep bir ileriye taşımaya çalışmanız gerekiyor. Yani bu, eğer ki şu an hiçbir İngilizce bilmiyorsanız önünüzdeki hedefinizin ilk olarak starter seviyeyi tamamlamak olması gerekiyor. Yani o yetmiş saati harcayıp A bir seviyesine, elementary seviyesine ulaşmak oluyor. Yani siz eğer şu an B bir seviyesindeyseniz bunu B bir e, seviyesini bitirdiyseniz bunu B iki seviyesini bitirmek hedefiniz olması gerekiyor ve bu şekilde sürekli ilerletmeniz lazım. Sonu var mı? Hayır, yok. Şu an hala kendi ana dilimi öğrenmekle meşgulüm. Şu an hala kendi ana dilim dışında İngilizceyi öğrenmekle meşgulüm. Bu sizler için de geçerli bir durum. Yani bu işin aslında şu kadar saat ayırıp öğrendim kısmı yok ama devamlı olarak ileriye taşımak gibi bir durumu var. Yine de bu videoda sizlere verdiğim saatler eminim işinize yarayacaktır. Önünüzde odaklanmanız gereken ne kadar bir şey var? üç aşağı beş yukarı hesap yapabilirsiniz. Ayrıca bu paylaştığım saatlerin ve bunları hazırlık sınıflarıyla, üniversitelerin hazırlık sınıflarıyla kıyaslamamın sizlere şöyle bir artısı olacağını düşünüyorum. Yani bunu tek bir hocaya, bağlayamazsınız. Tek bir kursa bağlayamazsınız. Tek bir uygulamaya bağlayamazsınız. Yani günlük on beş dakika bir uygulamayla çalışmak size bir artı katacaktır elbet. Ama sadece bununla İngilizce öğrenemezsiniz. Bir hocadan haftalık bir saat özel ders alarak İngilizce öğrenemezsiniz. Ya da bir kursa gidip işte hafta sonları sadece cumartesi günleri beş saat eğitim alarak bu işi bitiremezsiniz. Buradaki saatleri bir de şöyle düşünmenizi istiyorum. Şimdi biz mesela A ikiden B bir seviyesine taşımak için, yani pre-intermediate seviyesi için üç yüz saat dedik. Şimdi bu üç yüz saat peki nasıl harcanıyor? Bir kere bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu üç yüz saatin mesela elli saatini uygulamalarla harcayabilirsiniz. Bunun sadece yirmi saatini özel ders alarak belki paranızın gücünüzün yettiğince, geri kalan yüz saatini bir online eğitimle, geri kalan yirmi saatini bir podcast dinleyerek veya kitap okuyarak, İngilizce ile yani haşır neşir olarak harcayarak bu üç yüz saati erite-, eritebilirsiniz. üç yüz saat demek üç yüz saat boyunca birinin size İngilizce anlatacağı anlamına gelmiyor. Sizin İngilizceye ayırdığınız vakit anlamına geliyor. O yüzden bunu bir kursla tamamıyla tamamlamak yerine aldığınız kurs, eğitim dışında sizin birebir günlük hayatınızda İngilizceye, bir yabancı dil öğrenmeye ayırdığınız vakit olarak düşünebiliriz biz bunu. Yani her gün bir saat İngilizce eğitim aldınız. Bunun üzerine iki saatte İngilizce dinleme yaptınız diye düşünebilirsiniz. Toplamda günlük üç saat İngilizce öğreniyorsunuz. Bu şekilde hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Bu konuyla ilgili herhangi bir yorumunuz varsa lütfen alta yazıyorsunuz. Ayrıca bu konuyla ilgili herhangi bir yorumunuz yoksa yine de alta yorum yazıyorsunuz ki algoritma, YouTube'un algoritmalarını kırabilelim ve bu kanal büyüyebilsin. Beni burada motive eden tek şey, her videoda söylediğim gibi bu, bu konuyu e, dillendirip arkadaşlarınıza göndermeniz, yani paylaşmanız videolarımı, beğenmeniz, kanalıma abone olmanız ve tabii ki de bildirimleri açmanız. Bu kanalın büyümesiyle burada İngilizce öğrenmek adına daha doğru, sizi bilinçlendirecek, aydınlatacak videolar çekmeye devam edeceğim. Katkılarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Haftaya görüşmek üzere.